I P T V teknolojisini her ne kadar, e, içeriklerin I P tabanlı ağlar üzerinden kullanıcılara ulaştırması olarak tanımlasak da bunu sadece kalıplaşmış birkaç sözcük üzerine sığdırmak çok da doğru bir yaklaşım olmaz. Artık hepimiz dijital bir dünyada yaşıyoruz. Tüm maillerimizi, iş yaşantımızı, sosyal yaşantımızı, eğlence yaşantımızı bile dijital ağlar üzerinden yönetiyoruz. Böyle bir dünyada doğal olarak kullanıcıların daha fazla içerik için daha yüksek kaliteli, daha yüksek deneyim seviyesinde taleplerde bulunması oldukça normal ve aşikar. İşte I P T V teknolojileri bu ihtiyaçları, yüksek kalitedeki çözünürlükteki içerikleri, yüksek deneyim kalitesini istemcilere ulaştırmayı hedefleyen bir yapı. I P T V hizmetini daha çok operatörler açısından kapalı ağlarda, yani bant genişliği bir şekilde istemciye yüksek kalitede içeriğin verilmesi için garanti edilmiş bir yapı olarak tanımlasak da artık sürekli açık internet ortamında istemcilerin bulunduğu bir yerde bunu O T T olarak adlandırmak daha doğru. Ama buradaki sunumumuzda hepsini genel olarak I P T V kavramının içine sokuyor olacağız. I P T V teknolojisindeki temel esas yüksek kalitedeki çözünürlükleri istemcilere yüksek kullanıcı deneyiminde ulaştırabilmek. I P T V yeni bir teknoloji değil ama hala bunu popüler yapan şey paket I P tabanlı olmasından dolayı paketlerin yönetilebilmesi ve de yine I P tabanlı olmasından dolayı entegre edilebilirliğinin yüksek seviyede olması. Bu sayede farklı sistemlerle entegre olarak kullanıcı deneyiminde müthiş bir artışa sebep olabiliyor. Yeni nesil iletişim teknoloji merkezimiz N.visionLab üzerinde kurmuş olduğumuz I P T V sisteminde ise canlı yayınlar, T S T V, M P V R, TimeShift T V, Catch-up T V, On Demand içerikler gibi temel bazı özellikleri sunmaya çalıştık. Ama sadece bunlarla kısıtlamıyoruz. Çünkü her geçen gün kullanıcı deneyiminin artmasının yanında operatörlerin de bu taleplere cevap verme şekli de değişiyor. O sebeple bizim de bunlara çeşitli entegrasyonlarla cevap vermemiz gerekiyor. Katma değerli hizmetlerimize birkaç tane örnek verecek olursak. Biz reklam artık operatörler geleneksel, yani platform içindeki, e, reklam platformlarını kullanmayı tercih etmiyorlar. Bunun da sebebi hem raporlamaların bağımsız olan lokasyonlardan, bağımsız uygulamalardan ve de se-, servis sağlayıcılardan alınabilmesini sağlamak. Bunun yanında da operatörlerin genel bir reklam pazarında segmentlerine ayrılmış içerikleri, segmentlerine ayrılmış kullanıcılara doğru zamanda, doğru bir biçimde ulaştırmasını sağlamak. Biz burada Google gibi platformlarla uygun reklam platformları entegrasyonları sağlıyoruz. Fakat hiçbir operatör tek bir platformda müşterilerin tüm isteklerine cevap veremeyebilir. O sebeple farklı içerik sağlayıcılarla, ki bunların Netflix, YouTube, Amazon Prime gibi uygulamalarla entegre edebilme yeteneğine sahibiz. Sunduğumuz diğer katma değerli servislerden bir tanesi sesli komut. Mobil tabanlı istemciler genellikle kendi işletim sistemleri üzerinden entegre oldukları sistemlerde sesli komut özelliğini destekliyorlar. Fakat set-top box adını verdiğimiz kutularda özellikle bu entegrasyonu sağlamak için arkada bazı yapılar gerekli oluyor. Bu yapılarda backend arkasını kurduğumuz çeşitli entegrasyonlarda özellikle kumanda üzerinden verilen sesli komutlar ile kullanıcı deneyimini maksimuma çıkaracak bir biçimde herhangi bir giriş yapılmadan sadece sesli komutla ilgili içeriğin ya da ilgili kanalın getirilmesini sağlayacak entegrasyonlara şu anda sahibiz. Operatörlerin rağbet ettiği artık en önemli satış yöntemlerinden bir tanesi de alt kiralama yöntemi. Alt kiralama yönteminde operatörler çeşitli diğer operatörlere kendi altyapılarını kiralayarak alt operatörlerin kendi isimleriyle, kendi içerik yönetimleriyle ve de kendi kullanıcılarına istedikleri şekilde hizmet verebilmesini sağlıyorlar. Bu sayede alt operatör tamamen kendi istediği müşteri tabanına istediği içerikleri sağlayabilme imkanına sahip. Sağladığımız bir diğer modelde, yani toptan satış modelinde ise operatörün büyük kurumlara, bunlar eğitim kurumları olabilir, sağlık kurumları olabilir, bir kampüse sahip herhangi bir kuruluş olabilir, kendi içeriğini ve de kullanıcılarını yönetmesini sağlayarak toptan bir satış yapmasını sağlıyoruz. Başta da bahsettiğim gibi buradaki amacımız yüksek kalitedeki içeriklerin kullanıcılara yüksek kullanıcı deneyimiyle ulaştırılması. Burada kurmuş olduğumuz ve I P T V teknolojisiyle birleştirdiğimiz beş G labımızda biz de bunu hedefliyoruz.